Aa! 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 Ah! Lan kan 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 oy! Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün her zamanki gibi kente geldik arkadaşlarla. Ege'nin bisikleti çaldım. D J'den geçince çok ağır gelse de bir şeyler yapıyorum. Çalmışken biraz sürelim. Çekil çekil.
Come back to life. The fire inside. The fever is breaking. The shadows are fading away as I sharpen the knife.
Yılbaşı ağacı değil, bundan sonra yılbaşı bisikleti. Böyle takılacak.
No, I ain't going down tonight. Not over yet. Ain't gonna quit. No matter what. Never lay down, never give up. I am a fighter. I'm a fighter. I'm a survivor. Even if I fall, I'll be up again. 'Cause I'm a fighter. I am a fighter. I'm a survivor. Never lay down, never give up.
Çok iyiydi.
I am a
Gel gel gel. Yüze bak be. Lan kan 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 oy. <laughs> Çekilin.
Sirens are sounding, I'm screaming, I'm shouting, I'm breaking the silence.
Aa! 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 Oğlum lan çekilin dedim. Aa!
Ain't gonna quit. No matter what. Never lay down, never give up. I am a fighter. I'm a fighter. I'm a survivor. Even if I fall, I'll be up again. 'Cause I'm a fighter. I am a fighter.
Woo! Woo! <laughs> Şarkıya bak ya. Ali ya baksana bir güzel çıkıyor mu? Bak bir. Oh! İşte bu yüzden diyorum ben. Duramıyorum.
Durma. Ön fren al. Sanki bir duman atıyor ya. Allah Allah ya.
Oh! Oh!
Daha düştüm.
Ah! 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 İyi misin?
Beli.
Aa.
Ya bir şeyim yok.
Ama pislenmemiş şuraya. Değmemiş mi lan?
Ben çok kötü düştüm ya. Ne oldu lan? Bir şey yok oğlum.
Ah. <laughs> Aa! Çekil yüz seksen. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.